Her geçen gün karşımıza yeni bir beslenme biçimi çıkıyor ve yıllardır beklediğimiz hayatımızı değiştirecek bir mucize olarak pazarlanıyor. Peki son yıllarda adını çok duyduğumuz aralıklı oruç, intermittent fasting, if diyeti olarak geçen bu beslenme şekli yeni moda bir diyet mi yoksa tedavi edici bir beslenme biçimi mi? Orucun binlerce yıllık bir tarihi var. İbadet kavramı olarak aşina olduğumuz oruç şekli ise dinlerin neredeyse hepsinde bir şekilde mevcut. İlginç bir şekilde birçok dilde de oruç kelimesinin anlamı yemek yenmeyen zaman demektir. Hatta İngilizce'de kahvaltı anlamına gelen breakfast kelimesi kabaca orucu bozmak demektir. Aynı şeyi Fransızca'da da görürüz. Aralıklı orucun esası da buna dayanır. Neyi ne kadar yiyeceğimizle değil, ne zaman hangi periyotlarda yiyeceğimizle ilgilenir. Genelinde aç olan periyotta su, bitki çayı, şekersiz kahve gibi kalorisiz sıvılara izin verilir. En sık kullanılan yöntem 16'ya 8 yöntemidir. Yani bir gün içerisinde 8 saatlik bir yeme penceremiz, 16 saatlik bir oruç penceremiz mevcut. Örneğin ilk öğünümü öğlen 12'de yaptıysam akşam 8'e kadar bir yeme periyodum var. Bu aralıkta sabit bir öğün sayısı yok. Bu 8 saat içerisinde istediğim zaman dilimlerinde 2-3 öğün kadar yapabilirim. Ta ki akşam saat 8'e kadar. Akşam 8'den de ertesi gün öğlen 12'ye kadar yemeği kesiyorum. Ya da kahvaltınızı saat 10'da yaptığınız bir rutininiz varsa yeme pencereniz akşam 6'ya kadar devam ediyor gibi düşünebilirsiniz. Bunun dışında gündemde pek çok versiyonu var. Ye, dur, ye yöntemi, savaşçı diyeti, tek öğün beslenme, haftanın 2 gününde çok düşük kaloriyle beslenip 5 günü normal yemeğe devam edilen 5-2 yöntemi, 48 saatlik uzun oruçlar gibi. Peki aralıklı orucun bilinen faydaları neler? Gün içinde birkaç öğün atlandığı için kalori açığı sağlar ve kilo vermenize yardımcı olur. İnsülin seviyenizi düşürür, bu da yağ yakımını teşvik eder. Kan basıncı, LDL kolesterol, kan yağları ve kan şekeri seviyeleri dahil olmak üzere çok sayıda farklı risk faktöründe olumlu değişimler sağlar. Büyüme hormonunu 5 kata kadar arttırabilir. Bu hormonun yüksek seviyede olmasının faydalarından biri kas kazanımını kolaylaştırması. Hücresel onarım sürecini başlatır. Yani besin yokluğunda vücut kendini tamir etmek ve yenilenmek için zaman ayırabilir. Uzun ömürlülük ve hastalığa karşı koruma ile ilgili bazı genlerde ve moleküllerde faydalı değişiklikler yapabileceği düşünülmekte. En heyecan verici yararlarından biri yaşam süresi uzatma yeteneği olabilir. Aralıklı oruç tutmanın sürekli kalori kısıtlamasına benzer şekilde yaşam süresini uzatabileceğini gösteren çalışmalar da var.
Kanseri önleyebileceği, hatta kemoterapinin olumsuz etkilerini dahi azaltabileceği söyleniyor. Ayrıca aralıklı oruç tutmanın Alzheimer gibi nörodejeneratif hastalıklara karşı da koruyucu olabileceği düşünülüyor. Bu kadar olumlu yönünü sıraladıktan sonra aralıklı oruç gerçekten de mucize bir beslenme biçimi gibi duruyor. Ancak burada bazı yanlış değerlendirmeler var. En kritik nokta bu konuda belli bir standardın olmayışı. Yani 14 saatlik açlıkla 24-48 saatlik açlığın vücuttaki etkisinin aynı olmasını bekleyemeyiz. Mesela aralıklı oruç insan büyüme faktörünü arttırır şeklinde bir genelleme yapılır ancak en sık kullanılan 16'ya 8 yönteminin bunu yaptığına dair herhangi bir çalışma yok. Ayrıca çalışmalar genelde fareler üzerinde gerçekleştirilmiş. İnsanlar üzerinde yapılan çalışmalar ise çok kısa süreli. Yani 1-2 yıllık uzun dönemdeki etkilerine hala hakim değiliz. Bu nokta çok önemli çünkü herhangi bir beslenme tedavisinin işe yarayabilmesi için sürdürülebilir olması şart. Bunların dışında kilo verme amaçlı uygulanırken de bu konuda bazı yanlış çıkarımlarda bulunabiliyoruz. Benim dikkat ettiğim özellikle iki uç inanış var. Birincisi, aralıklı oruç deneyen kişi nasıl olsa günün büyük bir kısmı bir şey yemiyorum, o zaman yediğim kısımda istediğim kadar her şeyden yiyebilirim düşüncesiyle yemek yediği zamanı besin değeri düşük yiyeceklerle doldurur. Ve her şeyi normal yediğinden de çok fazla miktarda yer. Uzun vadede böyle bir bakış açısı hem sürdürülebilir olmaz hem de pek çok yeme bozukluğunun temelini oluşturur. İkinci inanış ise tam zıttı. Kişi böyle bir beslenme biçimine başlayıp birkaç kilo verince motivasyonu çok artıyor ve ne kadar çok açlık o kadar kilo kaybı mantığı yerleşiyor. Yemesi gereken zaman diliminde de çok yetersiz beslenince bu sefer kısa vadede pek çok vitamin mineral eksikliğine ve uzun vadede de başka problemlere yol açabiliyor. Sonuç olarak aralıklı orucun pek çok türü var. Hepsinin etkileri farklı ve kişiden kişiye göre de değişebilir. Özellikle son yıllarda bu konuda çalışmalar artarken belki de ileride pek çok hastalıkta tedavi edici bir uygulama olacak. Ancak şu an tüm türleri için kesin yargılara varıp genelleme yapmak doğru değil. Kesin konuşabileceğimiz şeylerden biri bu beslenme biçiminin en güzel yanının gece yeme periyodumuzu oldukça kısaltması olduğu. Çünkü düşününce pek çoğumuz sabah uyanınca başlayıp yatma saatimize kadar bir şeyler atıştırma eğilimindeyiz. Ve yapılan çalışmalar gece yiyenlerin daha fazla yeme eğiliminde olduğunu gösteriyor. Aynı zamanda sağlıksız, kalorisi yoğun, besin değeri az yiyecekleri seçme olasılıkları da daha yüksek. Gün içinde yaşanan stres ve yorgunluk da bizi gece bir şeyler yemeye sevk eden önemli parametreler. Ayrıca tek bir öğün atlasanız dahi metabolizmanız yavaşlar gibi beslenme efsanelerini uygulamak yerine açlığımızı anlamak ve yeme zamanımıza buna göre karar vermek pek çoğumuz için daha uygulanabilir bir seçenek olabilir. Aslında her fırsatta açken sen sen değilsin, açlığını yok et gibi sloganların dayatıldığı endüstriyel beslenme biçimine sahip bizim gibi bir nesil için biraz açlığı hissetmek çok da kötü bir senaryo gibi durmuyor.